Oldu. Tabii hemen çok tepki gösterenler oluyor. Ya yeter artık, nedir bu teknoloji yoksunluğu diye. Yani ondan kaynaklanmıyor. Benim teknoloji yoksunluğumdan değil, bulunduğum yerden herhalde oldu ama şu anda gördüğünüz gibi normal akıştayız. Donmuyor. İnternet bağlantısı sağlam oldu. Bunun için yani özür diliyorum demek de artık istemiyorum. Yani bir anlamda çok haklısınız ama hani bazı şeyler benim elimde, bazı şeyler de değil. Bugünkü mesela benim elimde olan bir şey değildi maalesef. Şimdi bugün neyi anlatacağım size? Tabii canım biraz sıkıldığı için <laughs> biraz moralsiz de başladım. Düzeliriz ama önemli değil. Şimdi bugün neyi anlatmak istiyorum? Özellikle bu Abdullah Gül Erdoğan görüşmesi oldu, olmadı konusu bana son günlerde çok soruluyor. Nereye gitsem bazı yerlerde ya sen ne diyorsun, bu Abdullah Gül Erdoğan görüşmüş galiba falan. Gülüyorum ben söyledim diye. Ya da bilenler var ama herkeste bir kuşku var. Çünkü neden? Özellikle saray medyası bunun doğru olmadığını anlatmak için çok çaba harcadı. Harcamaya da devam ediyorlar. Fakat orada da garip bir durum var. Yani hepsi bu yandaşlıktan, tetikçilikten falan hepsi şerbetli biliyorlar. Saray medyasında olanlar da çoğu en azından Abdullah Gül'e de ulaşabilecek durumdalar. Zaten sarayın emrindeler. Saraydan yani Tayyip Erdoğan'a açıp soramazlar, belki o kadar yürekleri falan yetmez. Yani uçakta bile soramayacak kadar korkak bir medya oluşmuş. Ama en azından bu işte propagandaya bakan bir adam var. Hani ona ne bileyim işte o İbrahim Kalın'a şuna buna yani bir sürü kontakları var. Açıp ya nedir şu işin aslı astarı bize anlatır mısın? Onu bile sormuyorlar ama şöyle bir şey yapıyorlar. Anladığım kadarıyla şimdi anlatacaklarımdan sonra daha netleşti o. Belli ki bu sarayın propagandacısı bunlara bu talimatı vermiş. Yani siz bizden hiç bahsetmeden, Abdullah Gül'de bahsetmeden bunu yalanlayın, üstünü örtün, susun edince. Niye? Çünkü ortada çok kötü bir durum var saray için. Onu saklamaya çalışıyorlar. Abdullah Gül de şimdilik bu konuda sessiz kalarak onlara bir şekilde yardım ediyor ama yani bu yardım etmeyecek aslında. Şimdi zaten onu anlatacağım. Şimdi herkes dediğim gibi bana onu soruyor. Ya Abdullah Gül'le görüştü mü? Şimdi bu yalanlamaya çalışanlar herhangi bir yere sormadan sadece kendi kafalarına göre yorum yapmış gibi yandı. Efendim Abdullah Gül'le niye görüşsünmüş ki? Tayyip Erdoğan'ın buna ihtiyacı yokmuş ki. Abdullah Gül zaten efendim Tayyip Erdoğan'ın hiç sevmediği biriymiş, onu arar mıymış? Efendim ona gururunu indiği falan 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 gibi akla ziyan ne kadar şey varsa sıralıyorlar. Ama ben de ısrarla diyorum ki ya kardeşim biriniz açıp sordunuz mu? Hayır. Soran yok. Ama tahminen böyledir diye. Onu şimdi anladım ki bu talimatlı. Yani aman ha kaynak falan göstermeyin. Bu adamı yalanlayın. Bunun doğru söylemediğini söyleyin falan falan. Şimdi işin aslı yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Cuma akşamıydı. Çok sevdiğim bir dostumun bir yemek daveti vardı. Ben de gittim. O masada olanlardan biri daha önceden de tanıdığım tabii ve hani Bir hukukumuzla oluşan. Ben o kadar yakın olduğunu bilmiyordum. Meğer Abdullah Gül'ün çok yakın dostlarından biriymiş. Hatta dedi bu sabah konuştum dedi. Bana ilk şeyi söyledi. Ne düşünüyorsunuz dedi Abdullah Gül Erdoğan görüşmesi diye bir dedikodu var ortada dedi. Ben de güldüm. Dedim ki ya biliyorum biliyorum dedi ama bakın dedi söyleyeyim size. Size kim söylediyse kaynağını sizi yanıltmış dedi. Böyle bir görüşme olmadı. Dedim ki bakın ben bunu böyle sıradan birinden duymadım. Hani böyle bir ortada dedikodu vardı da bir iki kişiye daha evet olmuştur falan değil. Net dedim. Ama dedi olamaz falan. Peki olabilir. Ama anlatmaya başladı. Zaten o andan itibaren işin rengi değişti. Çünkü bana anlattıkları şu anlama geliyordu gözlediğim kadarıyla ya da aklımın erdiği kadarıyla. Evet bu doğru. Görüşme doğru. Ama bu açıdan değerlendir gibi. Yani aslında doğruluyor ama yalanlarmış gibi yaparken aslında bu görüşmenin olduğunu ve içeriğini bana anlatmış oluyor. Aslında içerik anlatılmadı. Yani bu çünkü görüşmeyi inkar edince görüşmede bunlar bunlar konuşuldu denmiyor. Ama öyle bir şey anlattı ki bana bütün olayı bütün çıplaklığıyla aslında ortaya koymuş oldu. Çünkü neden? Abdullah Gül'ün çok yakın bana anlattığı şu. Abdullah Gül hiçbir surette Tayyip Erdoğan'la işbirliği yapmaz. Şimdi bakın yapmaz diye anlatıyor. Yapmayacak diye anlatmıyor. Yani daha doğrusu onun ağzında anlatmıyor. Yapmaz, yapacağını da zannetmiyorum diyor. Çünkü araları gerçekten çok açılmış durumda. Neden? Açılmasının sebebi bir hani çıkar çatışması falan değil tabii. Tamamen ülke gerçeklerine bakış açısı. Dostu, yani Abdullah Gül'ün dostunun anlattığına göre Abdullah Gül ve arkadaşları onun gibi düşünenler durumdan son derece rahatsızlar. Türkiye'nin gittiği noktayı gayet iyi görüyorlar ve bunun durdurulması gerektiğine de inanıyorlar. Ve Abdullah Gül'ün şu an itibariyle Tayyip Erdoğan'a olumlu bir cevap vermesi de mümkün değil. Şimdi ben ne anlatmıştım? Yani niye önemsemiştim bu görüşmeyi? Yoksa AKP'nin kurucuları bugüne kadar işte biri başbakan, biri cumhurbaşkanı olarak gitmiş. Her ne kadar araları soğuk gibi gözükse de hani kopmaz ikili falan gibi ve bana gelen bilgiler de öyleydi. En azından şuydu. Abdullah Gül daha önce Cumhurbaşkanlığı adaylığını kendisine Kemal Kılıçdaroğlu tarafından getirildiğinde ortaya koyduğu şart şuydu. Hepiniz birden gelirseniz herkesin adayı olursam kabul ederim. Bir, iki, böyle oldu seçildim. İktidara geldiğimiz zaman benden sakın Tayyip Erdoğan ve ailesinden hesap sormamı beklemeyin şartı koştuğunu zaten bunu herkes biliyor. Yani bunun gizli saklısı yok. İşte benim anlattığım şuydu bu bilgiler üzerine. Abdullah Gül'le Tayyip Erdoğan görüşmesinde konuşulan şu. Tayyip Erdoğan şunu artık görüyor. %50 artı 1 alması mümkün değil. Yani bugün kendi en böyle sadık anketçileri bile buna diyorlar ki efendim %51, 50 artı 1'i görmüyorsun. Ve öyle ki hani bir laf var ya efendim CHP'nin adayı Kemal Kılıçdaroğlu olursa kesin kaybediyor. Hayır bu bile yani en düşük görülen ihtimal bile Aday olması halinde artık Tayyip Erdoğan'ın galip gelme şansını elinden almış durumda. O zaman ellerine bir tek şans kalıyor. Çünkü öyle ya da böyle beni de şaşırtan biçimde, nedenini de tam çözemiyorum. Hani anlıyorum da hep anlatıyoruz. Yani bu kadar yoksullaştırılıp yardıma bağlanan ve avantaya alıştırılan bir halk ve bunlara bir takım destekler sağlayan bir avuç insanın gücü seçimi hala birinci bitirmeyi sağlayabiliyor. Yani AKP'nin oyu bütün düşüşe rağmen hala birinci. Yani AKP 27 ise CHP'de 19'da gözüküyor. Hani AKP 27, CHP 32, 33 olmuyor. Bu tabii Tayyip Erdoğan'ı ve etrafındaki ona akıl verenleri şöyle rahatlatıyor. Efendim ne olursa olsun biz birinci partiyiz. Evet, Cumhurbaşkanlığı seçiminde yenilebiliriz ama tekrar eski sisteme dönersek birinci parti olarak bu avantajı kullanırız. MHP'nin de desteğiyle tek başımıza bile iktidar olabiliriz. Ama bunu garantiye alabilmek için işte Abdullah Gül, Babacan, Davutoğlu gibi bir iki de gözükseler hiç önemli değil. Oraya kaymış oylarla işte Saadet Partisi'ne ya da boşluğa uçan seçmenleri bu şekilde toplayabiliriz. Yani Gül'le barışırsınız, ona başbakanlık teklif edersiniz, cumhurbaşkanlığı teklif edersiniz. Siz de partinin başında iktidarı yönetecek kişi olarak başbakanlık yaparsınız diye. Bu aslında çok mantıksız bir görüş değil. Yani çünkü ucube bir sistem yarattılar. Tamam, birinci de eğrisi doğrusuna denk geldi. İşte Yüksek Seçim Kurulu falan, Allah razı olsun abi, Atalan Üsküdar'ı geçti numaralarıyla kazanıldı. Ama bu seçimin kazanılması mümkün olmadığı gözüküyor. O halde bu formül Tayyip Erdoğan'ın kurtuluşu için en mantıklı formül. İşte buna giriyor. Ve işte Gül'den red cevabı alıyor. İşte saklamalarının sebebi bu. Gül tarafı da bu nedenle saklıyor. Yani onlar da böyle bir şiddetli karşı çıkış, işte onu böyle, yani çünkü AKP'den gelecek oylara onların da ihtiyaçları var. Onun için saklamaya çalışıyorlar ve bunu açık etmemeye. Ama bana anlatılan, bütün bunlar anlatılınca şu ortaya çıktı ki evet görüşme olmuş ama Tayyip Erdoğan adının büyük bir hayal kırıklığıyla bitince iş kopmuş. Tabii şimdi onlar bunun altında kalmamak için açıklamaktan kaçınıyorlar. Bu tarafa döndüğün zaman da aman şu sıralarda hassas bir takım oyları kaybetmeyelim. Böyle bir anda Tayyip Erdoğan'ı refüze etmiş duruma düşmeyelim. Zamana bak. Anladığım kadarıyla şu, zamanı bekliyorlar. O Abdullah Gül'ün çok yakın dostunun şu cümlesini hiç unutmayacağım. Abdullah Gül'ün Tayyip Erdoğan'ı koruması çocukları için hiçbir şekilde bir yaptırım olmamasını sağlayacak mı? Bu mümkün değildi. Bakın çok önemlidir bu. Yani bugün Abdullah Gül üzerinden Tayyip Erdoğan ve etrafının belki en güvendiği konu oradan bize zarar gelmeyecek. Hayır, böyle bir garanti yok diyor. Yani bir iktidar durumunda eğer anayasal suçlar ortaya saçılacaksa ve bir yargıya gidilecekse bu konuda orası pek engel olmayacak gibi gözüküyor. Şimdi tabii bunların hepsi böyle biraz hassas bilgilerdir.
Doğrulatmak ya da kesin olduğunu böyle herkese kabul ettirmek o kadar kolay değildir. Ama ben bunca yıllık meslek hayatımı belki de birilerinin gözünde riske atarak bunları size anlatıyorum. Anlatıyorum çünkü aldığım bilgiler doğru ve son yaptığım bu görüşme ki daha sonradan da hani bir sordum hakikaten mi diye. Evet, Abdullah Gül'e çok yakın olduğu bilinen bir ismin anlattıkları bende bu izlenimi yaratıyor. Ha efendim, bu söylediklerim onları da rahatsız edebilir mi? Edebilir. Ya biz bunu anlattık Can Bey ama bu şekilde olacağını düşünmemiştik diyebilir derler. Gayet de rahat derler. Çünkü neden? Bu işin şu anda çok deşifre olmaması lazım. Ama o kişi ya da onunla beraber olanlar bana bunların anlatıldığı zaman benim bunları saklamayacağımı herhalde biliyorlardır. O açıdan da bakınca yani o bilgiler verildikten sonra ki bakın bir diyorum, bir, Tayyip Erdoğan, Abdullah Gül Erdoğan'a yürümeyecek. İki, Tayyip Erdoğan'a destek vermeyecek. Üç, herhangi bir yargı ile karşı karşıya kalması halinde engelleyici bir rol oynamayacak. Dört, bekliyor ve bir gün görev düşerse de benim anladığım kadarıyla Abdullah Gül buna hazır. Ha, neyi yapar? Çok kısa bir yorumla onu bitireyim sizlere. Yani bu sefer böyle CHP'nin falan olacak adayı olmaz. Ama AKP'yi derleyip toparlayacak Tayyip Erdoğan sonrasının lideri ya da organizatörü olmaya yönelik hamleler yapabilir. Bence şu anda onların da görmediği Tayyip Erdoğan'ın akıbeti. Yani Tayyip Erdoğan sulh içinde gidecek mi? Bir sağlık durumuyla ilgili başına bir şeyler gelebilir mi? Gibi endişeler oralarda da var anladığım kadarıyla ve yani o bir şekilde tam görünmeden, yani ne yapacağı tam belli olmadan bir çıkışta bulunmak istemiyorlar. Benim gördüğüm hedef AKP'yi ele geçirmek, daha doğrusu yani AKP üzerinden siyasete devam etmektir. Günler bunları gösterecek. Ben daha fazla uzatmayayım. Bakalım bundan sonraki polemikler nasıl olacak ama zannediyorum tartışmaları bitirecektir. Benim de çok yani şey niyetim yok. Dediğim gibi güvendiğim isimlerden aldığım bilgileri hiç üzerini kapatmadan, eksiltmeden <clears throat> sizlere de aktardım. Bundan sonrasını hep birlikte göreceğiz. İyilikler, esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.